Herkese kolay gelsin gençler. İyi çalışmalar diliyorum. Supara Yayınları'nın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş A Y T Matematik Soru Bankası soru çözümlerini ben yapacağım bizzat. YouTube kanalımda hepsini bulabilirsiniz. İlk test, ilk konumuzun ilk testi fonksiyonun tanımıyla başlıyoruz. Yukarıdaki şemada verilen f fonksiyonu ile ilgili, ile ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Şimdi gençler burada verilen f fonksiyonumuz ok buradan bu tarafa gittiği için şu arkadaşım tanım kümesi oluyor. Bu arkadaşım da değer kümesi oluyor. Değer kümesi dediğimiz, e, sağ taraftaki okun ucundaki kümenin tamamı oluyor. Ama gidilenler yani üç ve altı dediğimiz bu iki elemanın oluşturduğu küme ise bizim görüntü kümemiz oluyor. Buna dikkat edelim. <clears throat> F bir, F üç üçtür demiş. Yani f fonksiyonunun bir altındaki görüntüsü bakalım bir kaça gidiyor? üçe gidiyor. üç de üçe gidiyor. Birinci seçeneğimiz doğru. dördün görüntüsü altıdır. Hakikaten de bakın dört altıya gitmiş. Bu da çok doğru. Tanım kümesi dört elemanlıdır. Bakalım tanım kümemizi bir, iki, üç, dört. Evet doğru. Görüntü kümesi iki elemanlıdır. Baktığımızda az önce bahsetmiştim. iki tane elemana gidildiği için benim görüntü kümem iki elemanlı. Değer kümesi iki elemanlıdır diyor. Hayır. Bizim değer kümemiz gördüğünüz üzere üç elemanlı. O yüzden cevabımız Edirne. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Hangisi A'dan B'ye bir fonksiyon belirtir diyor. Yani A'yı B'ye eşleyeceğiz tek tek. Mesela A'dan B'ye dediğine göre demek ki benim A dediğim küme tanım kümem. Yani X'in alabileceği değerler olurken B dediğimizde bizim görüntü ya da değer kümemiz. Yani sonuçlarımızın bulunduğu küme. Yani ben X'e iki vereceğim. Buradaki sonuçlardan herhangi biri gelecek. Sonra X'e beş vereceğim. Buradaki sonuçlardan herhangi biri gelecek. Şıklara baktığımızda mesela A şıkkında X'e iki verirsem F'in iki altındaki görüntüsü yani F iki üç oluyor. Peki burada üç var mı? Yok. Demek ki A şıkkı olamaz. Bursa'ya baktığımızda iki versem F iki yediye gidiyor. yedi var. Tamam. beş versem X'e beş versem tanım kümemde beş artı beş on yapar. B kümesinde on yok. Karesi diyor. Sen iki versen sonuç dört olacak. beş versen sonuç yirmi beş olacak. yirmi beş de benim görüntü kümemde yok. Gitti. Değer kümemde yok pardon. <clears throat> X'e iki verdim. üç kere iki altı, bir çıkardım.
beş oldu. beş seçeneğimiz var. X'e kaç vereceğim? beş vereceğim. beş kere üç. on beş, bir çıkardım. on dört. Bu da var. Demek ki benim D seçeneğim A'dan B'ye bir fonksiyon belirtiyor. Sıradaki sorumuz. <clears throat> Gerçel sayılar kümesi üzerinde R'de yani hangisi bir fonksiyon belirtir? Gençler bu tip sorularda şuna bakacağız. Ee, bize tanımsızlık yaratan, yani sıkıntı yaratan bir durum var mı? E, bunun için de tabii fonksiyonları iyi tanımanız gerekiyor. Nasıl? <clears throat> Yani konuları iyi bilmemiz gerekiyor aslında. Örneğin köklü sayılarda ne diyoruz biz? Kökün derecesi çift sayıysa kökün içi negatif olamaz. Yani benim x artı beş dediğim şey büyük eşit sıfır olmalı. beşi gönder karşıya. X eksi beşten büyük ya da eşit olabilir. O zaman biz burada x'e eksi altı verebilir miyiz? Veremeyiz. Eksi yedi verebilir miyiz? Veremeyiz. Kökün için negatif yapar. <clears throat> O zaman ben x'e bazı değerleri veremiyorsam tanım kümem boşta kalmış olur. Yani bu da fonksiyon belirtmez. B şıkkına baktığım zaman x kare eksi on. Rasyonel ifadelerde gençler payda sıfır olamaz ya. Paydanın sıfır olma durumunu inceleyin. Onu gönderelim karşıya. X kare ona eşit olmamalı. Kök aldığım zaman da x eşit olamaz. Mesela karekök on ifadesine. Eksi karekök on artı karekök on fark etmez. X'in alamayacağı bir değer var. E, bu da bir reel sayı olduğuna göre ben Bursa'yı fonksiyon olarak alamam. Çünkü x'e karekök on verdiğimde x kare on oluyor. Payda da sıfır olmuş oluyor. Küp kök. Gençler zaten köklü sayılarda ne dedik? Kökün derecesi tek sayıysa köklü ifade daima reel sayıdır. Bunda bir sıkıntı yok. E, D şıkkına baktığımızda bu bir bölü x yapar. O da x'e sıfır verdiğin anda payda sıfır olmuş olur. Olmaz. Şurada baktığımızda aşağısı sıfır olmamalı. yediyi karşıya gönder. iki x eksi yedi olamaz. X olamaz. Eksi yedi bölü iki diyoruz sevgili dostlar. Devam. Bu kitabı çözmek gerçekten bana aşırı keyif veriyor. Siz de takipte kalmayı unutmayın. Bu kitabı sizinle beraber bu YouTube kanalında bu sene bitireceğiz. Y eşittir fx şeklinde verilen grafiklerden hangisi bir fonksiyon belirtmez? Ha. Gençler fonksiyonluk testi için dikey doğru testi D D T yapıyoruz. Fonksiyonun grafiğine hayali dikey doğrular çizdiğiniz zaman eğer fonksiyonu tek noktada kesiyorsa sıkıntı yok. Ama iki ya da üç noktada falan kesiyorsa o ifade fonksiyon belirtmez. Bak buraya gel, A şıkkında çizdim, çizdim. Hayali doğrular çizdim dikey olarak. <laughs> Yapıştı ona yapışma. Heh.
Çizdiğimde bakın hep bir noktada kesiyor. Gördünüz mü? Bu belirtir. Buna da doğrular çizdiğimde bakın hep bir noktada kesişiyor. Sıkıntı yok. Bu da aynı şekilde bir noktada sıkıntı yok. Ama şuradan bakın bir dikey doğru çizdiğimde o maşallah bir, iki, üç olmaz. Sebebi şu gençler. Sebebini açıklayayım size, ispatını. Ee, X'in tanım kümesinden bir tane değer hem burada hem yukarıda hem de aşağıda. Bir değer aynı anda üç farklı değere gidemez tanım kümesi değeri. O yüzden bu şekilde diyoruz. Ama buraya baktığımızda hep tek noktada kesiyor. Sıkıntı. Devam. <coughs> Dik koordinat düzleminde fonksiyonun grafiği verilmiştir. Çok güzel. F'in tanım kümesi A. Görüntü kümesi F A olduğuna göre. Biz bunu zaten biliyoruz. Ve analitik düzlemde gençler bizim tanım kümesi dediğimiz şey x eksenidir. Şurası tanım. Şurası da görüntü ya da değer. Görüntü, değer kümeleridir. Benim tanım kümemde neler var? Bakalım. X ekseni sıfırdan başlıyor altıya kadar ve bunlar da dahil. O zaman benim tanım kümem madem A'ydı şuraya yazayım. A dediğim küme sıfırdan başlıyor altıya kadar gidiyor. Kapalı parantez çünkü o değerler de dahil. Görüntü kümesine bakalım. F A'ya bakalım. F A. F A da Y üzerindeki değerler. Yani fonksiyonun Y eksenini nerelerde kestiği. Bakın ikiden başlıyor fonksiyon değerler almaya. iki, dört, sekize kadar arada yine bütün değerleri alıyor. Bakın gördüğünüz şekilde. Burada bitiyor. Yani ikiden sekize kadar oluyor. Kapalı parantez yapmamızın amacını tekrar söylüyorum. Mesela üç verdiğimde sekiz oluyor değil mi? sekiz değeri dahil. O yüzden kapalı parantez yapıyoruz. Aha A, aha F A. Buldum. Kümeste bulunan tam sayının toplamı. Diyor ki A fark F A. Bu ne demek yani? A'da olup F A'da olmayan demek. Fark kümesi bana bunu anlatıyor. Ben A kümesi elemanlarını yazsam daha rahat görürüm. sıfırdan altıya kadar. F A'yı da yazayım. Madem öyle niye yazmıyorum ki? Değil mi? ikiden sekize kadar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle daha rahat görürsünüz siz de. A'da olup F A'da olmayan ne var? E, sıfır var gençler. Bakın. bir var. Onun dışında hepsi F A'da da var bak. Bu kadar. Bu elemanlarım var. Hatta şöyle göstereyim. Birleşim diyor. Bu sefer <coughs> özür dilerim. F A'da olup A'da olmayan. Yine fark kümesi. F A'da olup A'da olmayan da gördüğünüz üzere yedi ve sekiz elemanlarımız mevcut. İşte bu elemanların toplamı sıfır artı bir artı yedi artı sekiz on beş on altı şeklinde güzel bir soru. Altıncı sorumuzdayız canlar. Fonksiyonunun reel sayılardaki en geniş tanım kümesi nedir? Baktığımızda benim fonksiyonum rasyonel bir fonksiyon. Rasyonel. Yani nedir? Pay ve paydası var. A bölü B şeklinde yazılmış gördüğünüz üzere. Ha. O zaman benim inceleyeceğim tek şey paydanın sıfır olup olmaması. Çünkü başka ifade yok. Bu sıfır olamaz değil mi? Hemen bunu bir sıfıra eşitleyelim bakalım. bir e, eksi x kareyi karşıya gönderdim. bir eşit olamaz x kareye. Yani x olamaz bir ve x olamaz eksi bir diyorum değil mi? O zaman ben normalde tüm reel sayıları alırım. Ama bir ve eksi bir hariç. Bu kadar. Tanım kümemizi bu şekilde bulmuş olduk en geniş. Bu ne diyor bize? F fonksiyonunu vermiş. F'in tanım kümesi A. Yine yazalım tanım kümesini. A. Apsislere bakacağız. X ekseninde. Şurası tanımdı. ikiden başlamış sevgili gençler. Bakın kaça kadar? yediye kadar. Hatta ben bu sefer şöyle yazacağım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Görüntü kümemiz de B. Tamam, onu da yazalım. Görüntü kümesi de biliyorsunuz Y değerleri. Nereden başlıyor? Şöyle bir sileyim. ikiden başlıyor. Hatta özür dilerim, birden başlıyor bakın. beşe kadar değerleri almış. O zaman şu şekilde yazdım. Sonra A'nın B'den farkı, yani A'da olup B'de olmayan gençler. Şu işlemi kümelerde fark lütfen bilelim. Ya eksi ya da şöyle slash ile gösterilir. Kümelerde fark işlemi. Birincide olup ikincide olmayan demektir. Lütfen aklınızda böyle tutun. A'da olup B'de olmayan ne var bakalım. Ee, beş açık aralığı yedi. Evet, yedi hakikaten de yok. altı evet, A'da olup B'de yok. Ve bakın beşi dahil etmemiş. Çünkü beş ikisinde de var. Bu ifademiz doğru. B'de olup A'da olmayan bir kapalı iki kapalı demiş. Ama halbuki bir de bunun için içinde dahil olacak. Yanlış oluyor. Bir bakın çünkü burada var. Burada yok. A kesişim B iki ile beş aralığıdır demiş. Evet, hakikaten iki ile beş aralığına baktığımızda hem A'da hem B'de var. Şu işaret kesişim demektir. Yani ikisinde de olan anlamına gelir. Cevabımız bir ve üç.
Sekizinci soruya baktığımızda hangilerinin en fazla bir tane reel kökü vardır? Şimdi gençler, kök şu demek. Kök fonksiyonun x eksenini kestiği yerler demektir. X eksenini nerede kesiyorsa, bakın bu ifade bir paraboldür. Çünkü iki tane kökü var. Bu ifade doğrusal bir denklemdir. Bir tane kökü var. Bu ifadenin hiç kökü yok. Çünkü bakın x eksenini kesmiyor. Sıfır tane kökü var. O zaman en fazla bir kök ne demek? Ya hiç kökü olmayan ya da en fazla bir tane olan demek. Bize bunu soruyor. Cevabımız G ve H fonksiyonları olacak. Güzel. Evet, testteki son sorumuz. Dik koordinat düzleminde üç farklı grafik verilmiştir. Çok güzel. Hangileri tanım kümesindeki en az bir A elemanı için f A negatif eşitsizliğini sağlayan fx biçiminde bir fonksiyon belirtir diyor. Zaten birinci ifadeye baktığımızda dikey doğru testinden bu olayı kaybettim. Bu ifade zaten fonksiyon belirtmez. Çizdim. Bir olan sen git, sen git. İkinciye baktığımızda bu bir fonksiyondur. Sıkıntı yok. Ne diyor yani? Herhangi bir apsis değeri seçtiğin zaman görüntüsü negatif olan. E tamam, bakın herhangi bir değer seçtiğimde bu ifadenin negatif olan yerleri var. Benim için sıkıntı yok. Biliyorsunuz x ekseninin altı fonksiyonun gençler negatif olduğu aralıktır. X ekseninin üstü ise fonksiyonun pozitif olduğu aralıktır. Tam x ekseninin üzeri o sınır olarak vereceğimiz çizgi de fx'in sıfır olduğu yerlerdir. O zaman bunu ben alırım cevabıma. Üçüncüye baktığımızda gençler x ekseninin altına düşmemiş ki bu. Hep yukarıda. Negatif olan hiçbir sayısı yok. Gitti. Cevabımız Bursa oldu. Evet, ilk testin çözümü bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Bu kitabı bu yıl bitireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin.